Güzel bir işletme sahibisiniz. Rakiplerinize göre çok daha kaliteli ve üstün bir hizmet sunuyorsunuz. Ancak yine de müşterileri işletmenize çekemiyor musunuz? Çünkü insanların sizden haberi yoksa sizin de ne kadar iyi olduğunuzun bir önemi yok. Çözüm Bab Medya. Ne mi yapıyoruz? Zengin içerik ve görsellerden oluşan ilgi çekici bir web sitesi ve e-ticaret sayfaları tasarlayarak dijital mağazanızı oluşturuyoruz. Sitenizi arama motorlarına uyumlu hale getirerek yüksek sıralarda yer almasını sağlıyoruz. Şirket ihtiyaçlarınızı analiz edip size özel bir yol haritası oluşturuyor, yatırımları doğru yönetmenizi, minimum harcamayla maksimum verimi almanızı sağlıyoruz. Sosyal medya hesaplarınızı profesyonel bir şekilde yöneterek potansiyel müşterilerinize ulaşıyor, reklamlarınızdaki dönüşüm oranlarını arttırıyoruz. Web siteniz ve sosyal medya hesaplarınız için grafik tasarım alanında uzman kadromuzla görseller oluşturuyor, video içerik yayınlanan dijital mecralar için kısa videolar oluşturuyoruz. Yaptığınız işi veya projelerinizi eğlenceli bir şekilde anlatan 2D animasyon tanıtım videoları hazırlıyoruz. Web siteniz ve sosyal medyanız için çeşitli analizler yapıyor, verileri görselleştiriyor, raporlar oluşturuyor ve analiz sonucunu değerlendirerek adımlarınızı o yönde atmanızı sağlıyoruz. Hadi vakit kaybetmeden bizimle iletişime geçin, işletmenizi beraber büyütelim. Sizin için, sizin gibi çalışıyoruz. Bab Medya.